Arkadaşlar ee, biliyorsunuz ee, belli ki arkadaşımız altta yoruma yazmış ki Roblox hileleri çeker misin lütfen yazmış. Ben Melike'yi tanıyorum arkadaşlar. O zaman Roblox hilelerini çekelim yani. Değil mi? Arkadaşımızı kırmayalım. Bu arada arkadaşlar <laughs> ağzıma kaçtı ya. Arkadaşlar babam ve anne babamın e, babam için bir like atabilir misiniz arkadaşlar lütfen. Korona oldu babam. <coughs> Ay. Neyse. Şöyle ben gidiyorum. En son bir şey oynamıştık. Şimdi çekelim. Aa, benim yüzüm. Neyse bu kalsın. Melike de girer inşallah. Ama arkadaşlar Jenny. Selamünaleyküm Jenny abla. Öpeyim. Neyse. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Melike Roblox hileleri çekmemizi istemiş. O zaman hemen Roblox'un birinci hilelerinden başlayalım. Bu abi burada salak salak duruyor. Neyse. <laughs> Melike'yi bekleyeceğim. Eğer gelmezse biz normal çekeceğim. Melike gelmedi arkadaşlar. Neyse Roblox'un hilelerini çekelim o zaman. Şimdi arkadaşlar birinci hilesi şu. Bak. Bakın. Ay. Bakın şuradan. Arada da bakayım da belki gelir arkadaşlar. Ha. Şu motoru alıyoruz. Bunu bilenleriniz belki vardır. Şöyle kuaförün içine giriyoruz. Şimdi anlamışsınızdır ne yapacağım. Bilenler ama anlamıştır yani. Bilmeyenler anlamadı. Buraya giriyoruz. Heh. Bak şurada get hair yazıyor ya arkadaşlar.
Get here yazması. Get here. Get here. Heh. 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 Bir dakika arkadaşlar, şöyle get here yazmasını sağlayacağım. Heh. Get here'e tıklıyoruz. Sonra motor siliyoruz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bana para ver oluyoruz böyle. Arkadaşlar çok komik. Tipime bakın. Aa, zıplayınca geçiyor ama. Bir de son olarak şöyle bir hile var. Hemen göstereyim. <gasps> Allah belamı vermesin. Hadi ya. Seni mi bekleyeceğim iki saat ha? Neresiydi ya? Karşı taraf. Ama orası silindi ki. Aynen ya. Orası artık bir ofis. Murat Umut yazıyor. Şu ışıkları bir aç ya. Bir huzur da olsun ya. Şimdi aslında arkadaşlar burası müdür gibi bir odaydı. Ee, siz de biliyorsunuz yani. Gördün mü? Melike hangisi şu an orada bilmiyorum. Neyse. Şimdi şuradan yatağı alıyoruz. Ay ödüm koptu. Bakın. Bir dakika. Bir dakika ya. Ya bir sakin. Ya bir sakin ol. Bir sakin. Kafası girmiyor. Neyse bir de arkadaşlar böyle kabul edelim. Şunun içinde bir şey olması lazım. Ha bakın bir de şöyle bir şey var oyunda. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Fırladı gitti vallahi saksının altındaki şey. Bunun da bence bir gizemi var. Neyse orası yok herhalde, bilmiyorum. Evet arkadaşlar son birkaç tane daha yerler var. Orayı da göstereceğim. Melike mi? Melike mi? Yok, Melike değil. Evet. Bir dakika. Ya o ses ne ya? Çıkartmayın şu sesi. Bunu çoğunuz biliyordur ya.
Bir dakika. Ha. Hey, bizim kaçmamız lazım şimdi arkadaşlar. Neyse. Bakın. Buraya çıkıyoruz. Da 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 da. Bakın burası boş. Burada istediğiniz gibi dans edebiliyorsunuz. Bayağı bir yer var arkadaşlar. Şimdi on bire bir ev tutacağım. Şu ev. Ama onu biliyorsunuzdur. Onu sonra göstereceğim. Bazı yerlerde var. Hı. Bakın mesela şunu göstereyim. Arkadaşlar bunu bazı kişiler bilir, bazı kişiler bilmez. Neden? Çünkü bu çok ama çok yani nasıl diyeyim şimdi tam anlatamıyorum. Çok <laughs> Bakın Allah. Bakın. Kasada buldu arkadaşlar. Bu arada son bir ev kaldı ama o hangi evdi? He, o şey evde. Bir dakika, oyundan çıkıp girmemiz lazım arkadaşlar. Giriyorum. Girdim. Girdim, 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 girdim. Çünkü yeni ev tutmamız gerekiyor. Hadi açıl, susam açıl, susamın susamın, susam açıl. Hı. Selamünaleyküm gençler. Şimdi arkadaşlar, aa, on biri tutmuşlar, on iki, on beş. Ama o evi tutturmam lazım. Bir de hangi ev olduğunu. Şu muydu? Aa, dur, ev şu muydu? Bir hatırlamaya çalışıyorum. Yok, ev bu değildi. Yeni gelen evlerden bir tanesiydi. Bir dakika. Şu arkadaşlar. Ama inşallah bu bak. İnşallah bu. Ev mi kilitlen? Hı. Ay burası yanlış yer. Burada çıkıyoruz. Aa. Arkadaşlar bir de açılma sesi çok güzel. Tamam. Bakın şurada bir ışık yanıyor. Gördünüz mü?
Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın buradan mesela poşet alıyorum. Bakın. Gördünüz mü? bir, iki falan demiyor. Hiçbir şey demiyor. Bu arada burada da bir kasamız var. Şimdi bunu alıyoruz arkadaşlar. Bak bu çok gizemli bir olay. Bunu elimizde taşımamız lazım ama. Şimdi malzemelerimiz bir adet merdiven. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar şununla orayı bulmam lazım arkadaşlar. Nasıl bir yerde? Dur hatırlamaya çalışıyorum. Ha. Hatırladım zaten, kolay ve görülebilir bir yerde. O yüzden gidebilirim. <laughs> Hadi koş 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 koş. Hey selam. Hey selam. Neyse. <coughs> İnşallah burasıdır ya. Burası burası değil mi? Aynen burası arkadaşlar değil mi? Aa burası değil. Nasıl dayanıyor? Nasıl burası dayanıyor? Ha burası burası aynen. Bir tane ev vardı ya. Bir dakika dur, nasıl bir evde hatırlamaya çalışıyorum. Dur. Ya o ev değil ya. on yedinci numaraya gidiyoruz arkadaşlar. Yanlış yere ışınlanmışım ben. on yedi, on yedi, on yedi. on yedi. Şurası var ya arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunu kapatıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Çok gizemli bir şey. Allah. Merdiveni kapatayım. Duvara koyayım ki. Daha iyi olsun. Aa, şuraya koyayım o zaman. Buradan da çıkamıyorum. Ne yapacağım? Hı, Buraya koysam çıkar mıyım? Ya çıkıyordum ya. Yes. Hadi. Buradan da çıkarım. Arkadaşlar. Ay korktum yemin ediyorum. Uf, içim bir sızladı arkadaşlar. Ya çıkamıyorum. Şu çatıya çıkamam. Çıkamıyorum. Arkadaşlar çıkamıyorum. Keşke bunun üstüne çocuk tane daha merdiven koysun da dur merdiven koy. Merdiven koy. Merdiven koy yazdım. Merdiven koy. Merdiven koy cücük adam. Koyacak galiba. Ya üste çıkamıyorum. Neden? Ana. Lan bu Arap'mış. Ay Arap diyorum ya. İşte Çinli mi, Koreli mi belli değil. Koreli bence arkadaşlar. Çinli olması imkansız. Aa! Arkadaşlar burun boyum bir yetmiş bir. Bu kız mıdır, erkek midir? Belli değil ya. Çıkamıyorum. Bir dakika arkadaşlar, bir de şöyle bir şey vardı. Elimi kopartıyorsun. Bakın. Şu tabutu kapat. Açalım. Ve arkasında bir tuş olması lazım bunun. Ama arkadaşlar buraya çıkmamız gerekiyor. Şuradan çıkalım. Buradan çıkabilir miyiz? Aha, buradan çıkıyoruz. Aynen buradan çıkılıyor arkadaşlar. Buradan çıkılıyor. Ben bunu biliyorum. Abi buradan çıkılıyor. Ben buradan çıkarım. İnşallah ama. Aa Melike beni nasıl durumlara soktun Melike. Heh. Ama ben Melike'yi seviyorum. Melike benim en iyi arkadaşım. Ben Melike'yi sevdim. Melike ile biz er- Aha çıktım. Vallahi billahi çıktım. Burada bir düğme var. Buna basıyoruz. Sonra arkadaşlar buraya gel. Düğmeye basıyoruz. Basamıyoruz. Hadi bas. Heh. Bakın buraya işte.
Şimdi böyle başar işte arkadaşlar. Bu kadar yani. Benden bu kadar arkadaşlar. Sizleri seviyorum bu arada. Melikeciğim, sana buradan kalp, kalpler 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 gönderiyorum. Seni seviyorum canım. Seni seviyorum canım benim. Ben buradan kalpler kalpler gönderiyorum. Bu fikri bana söylediğin için çok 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 teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay. Woo. Ama burada motor bırakmışlar. Kilitli bir motor. Geri çıkmıyor, yazık. Allah'a yazık. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadardı. Sizleri çok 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 seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Dın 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 dın. Bu arada arkadaşlar Melike'yi buradan öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.